Merhaba arkadaşlar. Güzel bir videomu izlemek istiyorsunuz. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan çok güzel konser verdi değerli izleyicilerim. Bütün izleyiciler heyecanla konser izlediler arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan güzel şarkılarıyla hepimizi büyüledi arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Halil İbrahim Ceyhan'ın şarkılarını beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.